Merhaba arkadaşlar, ben Ali videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle internette dolaşan bir kablosuz şarj nasıl yapılır cep telefonları için veyahut da başka bir şey için. Bunun doğru mu, yanlış mı, yalan mı olduğunu e, göstermek için e, bir test e, yapıyoruz. Aynısını, yani videoda neler kullanılmışsa onların aynısını kullanıyoruz. E, bize makas lazım, alüminyum folyo lazım, pense lazım. Ee, biz yapıştırıcı yerine çift taraflı bant kullandık. Ee, elektrik bandı lazım. E, mıknatıs lazım. Bütün malzemeleri ayarladık. Ee, ve e, elektrik, kablosuz şarj yapımına başladık. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Evet. Şu an kablomuzu kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bu kablo e, başlarını, plastiğini ayırmak biraz uzun sürüyor. Bunu hızlıca geçiyoruz. Biraz zorlandık tabi burada. E, keserken birkaç sefer e, kabloyu, plastiğini keserken teli de kestim. Bir daha bir daha baştan üç dört sefer ancak belki de kablonun e, içindeki e, ince kablolar kalitesiz olduğu için hemen kopuyordu. Ondan da olabilir. Burada bizim e, öbür videodan farklı olarak orada kırmızı ve siyah kabloları bırakmışlardı. Yeşil ve beyazları kestiler. Biz burada yeşil ve beyazları kesmiyoruz. Ola ki çalışmaz veyahut da bir şey durum olur. E, bu kablola bu iki kabloyu birleştirip tekrar kullanabilmek için biz onları kesmedik. Evet, alüminyum folyomuzu kesiyoruz.
Evet, alüminyum folyoyu öbür videoda olduğu gibi iki kat sarıyoruz. Öncelikle çıplak kablonun üstüne e, bir alüminyum folyo geçiriyoruz. Ardından, ardından e, bakır telimizi sarıyoruz. Daha sonra bakır telin üstüne bir daha alüminyum folyoyu sarıyoruz. E, ondan sonra alüminyum folyonun üstüne bir daha bakır teli sarıyoruz. Ondan sonra izole bant, yani elektrik bantıyla e, şey yapıyoruz. Bantlıyoruz ki e, <clears throat> uçları birbirine değip e, kısa devre yapmasın diye uçları izole bantla bantlıyoruz.
Evet, burada şarj aletimizi e, en son izole bantlarını e, vurduk. Şimdi e, çift taraflı bantı orijinal, bu tamamen orijinal bir şarj cihazı Samsung'un. Onun üzerine yapıştırıyoruz. Onun üzerine de e, şeyi vuracağız. E, mıknatısı. Evet, bayağı üç tane mıknatıs kullandım. Güçlü olsun diye, belki çekime faydası olur diye. Evet, işlemimiz bittikten sonra cep telefonumuza artık burada ekranda cep telefonu şarj e, şeyi gösteriyor. Şarj olma yeri, şarj kaç kalmış, yüzde kaç kalmış diye.
<clears throat> Evet, şu an deniyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Ee, evet, bir ucunu e, şarj aletine, bir ucunu telefona. Bu U S B şarj cihazı zaten. U S B'den şarj ediyor. Hem U S B'den kullanabilirsiniz hem e, normal prizden. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün çabalarımıza rağmen maalesef çalışmıyor. Evet, görün, başka prizde deniyoruz. Belki orada bir şans yapabilir, belki de gevşemiş olabilir diye. Evet, bakın şarj etmiyor şu an. Tekrar tekrar deniyoruz. Acaba yanlış mı taktık diye. Tekrar tekrar kontrol ediyorum. Şimdi baktık ki bu şarj etmiyor. Bizim elimizde çalışan kablolu bir şarj U S B var. Şimdi onunla bakın, bu siyah olan normal çalışıyor. Şarj ediyorum bilgisayardan ya da U S B'den şu şekilde. Şimdi takıyorum. Bunda şarj ediyor gördüğünüz gibi. Bakın hemen şarj etmeye başladı. Evet. Yani buradan şunu anladık ki internette dolaşan her bilgi doğru değildir. Ee, uydur kaydır bir şey yapmışlar milleti keklemek için. Biz de bunu denedik. Ee, çalışsaydı güzel bir şey olurdu ama çalışmadı. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benali videolarında kalın. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Lütfen beğenip ve paylaşmayı unutmayın.